ABD'nin Kaliforniya eyaletinin doğu sınırında kuzey-güney hattı boyunca farklı noktalarda devam eden ve günlerdir söndürülmeye çalışılan yangınlarda çok sayıda ev zarar gördü.
But it's spreading with such ferocity.
Kaliforniya'nın Nevada sınırına yakın bir alanda meydana gelen Dixie yangını 11 gündür, Tamarack yangını 21 gündür söndürülmeye çalışılırken yangınlarda 20'den fazla ev kül oldu.
But officials say the extreme nature of the fire.
Yangın tehdidiyle karşı karşıya kalan Kaliforniya'nın Plumas, Alpine, Butte ve Lassen bölgeleriyle Nevada'nın Douglas bölgesinde acil durum ilan edildi. Ülkenin en büyük orman yangını olan Oregon eyaletindeki Botlek yangını da 19 gündür devam ediyor. İtfaiye ekipleri Botlek yangınının büyük ölçüde kontrol altına alındığını ancak alevlerin binlerce evi tehdit etmeyi sürdürdüğünü bildirdi. Montana eyaletinde 17 gündür söndürülmeye çalışılan Alder Creek yangınında yaklaşık 3000 hektarlık alan ve 200'den fazla ev zarar gördü. ABD'de çoğu batı eyaletlerinde olmak üzere 6'sı büyük 88 yangınla mücadele sürüyor. Çıkan yangınlarda bugüne kadar yaklaşık 553 bin hektar ormanlık alan zarar gördü.